झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesi önemli. Alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsunuz, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Alma verme dengesini sağlayalım. Alma verme dengesi önemli arkadaşlar. Bir çan var, ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun. Videolarımı atlatmadan izliyorsunuz. Aralarda verdiğim nüansları kaçırıyorsunuz. Ritüeliniz olmuyor. Lütfen baştan sona kadar atlatmadan sabırla izleyin. Kısa kısa videolar atıyorum zaten. Mutlaka ve mutlaka işinize yarayacak aradaki vermiş olduğum cümleler ritüelinizi hızlandıracak, ritüelden sonuç almanızı sağlayacak. Lütfen videolarımı atlatmayın. İmkansız diye düşündüğümüz kişi bile bu ritüel sayesinde bize geri gelecek. Kendimize çekeceğiz. İstediğimiz kişiyi hayatımıza alıyor olacağız. Ne yapacağız? Sizlere çok basit bir şekilde anlatıyor olacağım. Etkisi büyük, kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir çalışma. Tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin gitsin, ölsün bitsin. Ne isterseniz her konuyla alakalı WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olurum. Uzun zamandır yapıyorsunuzdur, olmuyordur, üçüncü kişiler vardır, evliyizdir, evlidir, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklığınız vardır. Tarot açar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsım yaparak mutlaka sonuç alırız. Herkese uygun bir çalışma mutlaka var. Ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olurum. Mutlaka geç de olsa geri dönüşler sağlar, randevu oluştururum arkadaşlar. Mert Cücü Instagram'dan takip edin, videolar paylaşıyorum. Mert Cücü altı TikTok'tan takip edin, canlı yayınlar yapıyorum. Hepsi aşağıda var bilgilerimin. Mert Cücü Aksesuar Instagram hesabı. En önemlilerinden birisi de bu. Taşların gücü ve kudretiyle buluşun. Taşlar önemli. Taşların enerjimizdeki tıkanıklığımızı açar, sıkıntılarımızı çözümler, para enerjisi, aşk enerjisi, negatife düşmemizi engeller. Yani birçok sıkıntımıza iyi gelecek taşlar var. Seans alanlara ben zaten öneriyorum bu, bu, bu eksik diye ama direkt almak isteyenler Instagram'dan uzmanımız Gizem Hanım'a yazabilirler. Mutlaka Gizem Hanım sizlere yardımcı olacaktır. Taşların gücü ve kudretiyle de buluşun. Hemen ritüelimize geçelim. Sabırsızlanıyorum. Güzel bir şekilde arzu ettiğimiz kişiyi kendimize çekelim istiyorum. İmkansız bile düşünseniz ki düşünmemenizi tavsiye ederim. Mutlaka rahat, gönül rahatlığıyla böyle çok böyle tüy, kıl çeker gibi e, mutlaka sonuç alacağınız bir çalışma olacak. Küçük bir ipe ihtiyacımız olacak bu çalışmada. Bir de kağıda kaleme ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayan bir çalışma. Temiz kağıdımızı aldık. Temiz kağıdımıza Arzu ettiğimiz ve bize geri gelmesini istediğimiz ya da kendimize çekmek istediğimiz kişinin beş defa adını yazdık arkadaşlar. beş defa adını yazdık. Hemen yanına beş defa kendi adınızı yazdınız. Yani işte Ahmet, Ayşe'ye gibi düşünün. beş defa partnerimizin adını yazdık. beş defa kendi adımızı yazdık. Hemen yanına beş defa bana geldin yazdık arkadaşlar. beş defa partnerimizin adını yazdık. beş defa kendi adımızı yazdık ve bana geldin yazdık. beş defa partner adı, beş defa kendi adımız, beş defa bana geldin yazdık. Aşağıya indik. Sen imkansız değilsin. Lütfen ritüelimize başlarken, arada unutuyorum her gün her videoda söylediğim için, e, enerjimiz lütfen yerinde olsun, keyfimiz yerinde olsun, karnımız tok olsun. Bunlar önemli detaylar. Atlamadan bunu da söyleyeyim. E, o enerjimiz o an mutluymuş gibi olsun, bilinçaltımıza gitsin ki evrene bu şekilde ilet-, iletilsin. Çünkü biz eğer ki mutsuz ve keyifsiz ve çok bezgin bir halde ritüel yaparsak sonuç almamız çok güç, çok problemli bir durum olur. Lütfen enerjimiz gayet yerinde ve keyfimiz yerinde olsun ki çalışmalarımızdan kolay bir şekilde, güzel bir şekilde sonuç alabilelim. Bu da önemli arkadaşlar. Ee, bunu da atlamış olmayalım. Sen imkansız değilsin. Bana geldin. Ben de senin gelmene müsaade ettim. Müsaade edelim. Enerjisini, enerjimizi bunu açalım. Yani çünkü kapalı oluyor. Müs-, biz müsaade etmiyoruz aslında. Ya da birisinin gitmesini biz kendi enerjimizle sağlıyoruz aslında. Orada bir müsaade edelim'i yazalım. Müsaade ettim. Bana geldin. Bana döndün. Beni istedin. Bana yalvardın. Bana bağlandın. Ne isterseniz gelmesiyle beraber, kendimize çekmemizle beraber arzu ettiğimiz duygu her neyse bunları da mutlaka yazalım arkadaşlar. Yazalım ki burada, e, to-, to-, totalde bizim istediğimiz şekilde gelmiş olsun. Yani sadece gelmiş olması yetmiyor çünkü. Geldikten sonra sizi dövebilir. Yani Allah korusun. Ya da ne bileyim işte k-, kızgın da olabilir. Ne bileyim saldırgan da olabilir. E, şizofreniye de bağlayabilir. Yani her şey olabilir. Gelip aldatabilir. Hani ge-, gelsin okey de evrene doğru iletelim. Nasıl gelsin?
Nasıl gelsin bunu istediğimizi de belirtmiş olalım arkadaşlar. O arada da böyle nefes egzersizlerimizi yapalım. Ee, o an böyle direkt odaklanıp yazmayalım. Arada bir boşluk verelim, bir nefes alalım, bir es verelim, bir yeşile bakalım, bir enerjimizi yükselsin, bir ne bileyim bir kendimize odaklanalım istiyorum. Sonra tekrar devam edelim. Bana geldiği için teşekkür ederim. Evrene, Tanrı'ya, Allah'a, taşa, toprağa, inandığımız ve güvendiğimiz her neyse ona teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza ve bu kağıdımızı göstereyim bu arada. Çok çirkin yazıyorum da ben. Hızlı hızlı yazıyorum ya videoda hemen anlatayım diye. Beş defa partner adı, beş defa kendi adımız, beş defa bana geldin. Bana döndün, bana geldin, bana bağlı şekilde geldin, bana aşkla geldin, bana gelmene müsaade ediyorum, bana dönmene müsaade ediyorum, geri dönmene müsaade ediyorum. Bana gel, bana dön, imkansız değilsin, benim için imkansız değilsin. Bana gönderdiğin için, bana geldiği için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza. Kağıdımızı katlıyoruz arkadaşlar. Ve beş defa dört yüz kırk dört yazıyoruz. Meleklerden yardım istiyoruz. Meleklerden yardım sayı sekansıdır dört yüz kırk dört. Ve yazdıktan hemen sonra dört yüz kırk dört melekler bana yardım edin. O bana gelsin. Kendime çekmek istiyorum. Bana dönsün istiyorum. Bana aşkla gelsin istiyorum. Lütfen melekler, dört yüz kırk dört melekler lütfen bana yardım edin. Yardımınıza ihtiyacım var şeklinde telepatik gücümüzü kullanarak, meleklerden yardım isteyerek, sayı sekansını kullanarak birçok mater-, birçok farklı çalışma yapıyoruz aslında aynı video içinde arkadaşlar. Boş kalan yere oldu yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu kağıdımızı katladıktan sonra üç defa doluyoruz ve üç defa bağlıyoruz. Çok güzel geri dönüşler aldığımız bir metot ve bu kağıdı saklıyoruz. Oluşum süreci yaptığımız andan itibaren başlar. Lakin yedi gün saklayalım ki kalıcı hale gelsin. yedi gün saklayacağız. Çanta, cüzdan, cep telefonu kılıfı. Yani kılıfa sığmaz. Çanta, cüzdan. Bir toprağa gömün. Şöyle bir saksım var. Ay su döküldü. Size göstereceğim diye.
Her yeri su yaptım. Şöyle bir saksım var. Zaten bunu sulamıştım mesela. Buna güzelce şöyle gömebilirim. Hiç sorun değil arkadaşlar. Yapmış olduğunuz çalışmayı kendinize göre yorumlayabilir. Kendinize göre e, de, şekillendirebilirsiniz. Sakladığınız yer önemli değil ama yedi gün sonra çıkartacağız. İsterseniz akarsuya atın. E, toprağa gömerseniz hep orada kalabilir. Hiç sorun değil. Toprak onu emzimleyecektir zaten zaman içerisinde. Hatta bu çok daha güzel bir enerji yayabilir. Onun dışında e, sonra ipini söküp yakıp küllerini çiçek dibine, ağaç dibine savurabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama yedi gün boyunca kalsın ama yaptığımız andan itibaren bize çekmek için inanılmaz derecede güçlü ve etkili bir çalışma. Yeter ki biz gönlümüzü, enerjimizi oraya doğru verelim. Enerjimizi doğru iletelim. Mutlaka sonuç alacağımız bir çalışma olacak. Olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın. Hiçbir karması yok. Çalışmalarımızın hiçbirinde iradeyle oynamıyoruz arkadaşlar. Karşının iradesine kalmış. Biz sadece enerji gönderiyoruz ve bunun karşılığında da mutlaka sonuç alıyoruz zaten. Çok sıkıntılı, problemli kişiler konuyu çözümleyip tarot açıp ona göre çalışma yapmak lazım. Seanslar için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bir videom daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. İmkansız diye düşündüğümüz kişi bile bu ritüel sayesinde bize geri gelecek. Kendimize çekeceğiz. İçiniz rahat olsun. Ama lütfen kendinizi sevin. Kendinizden başlayın. İç şifanızı bulun. Taşlarla buluşun. Enerjinizdeki tıkanıklıkları açın. Kendiniz için bir şeyler yapın. Kendinize iyi gelecek şeylerle ilgilenin. İç şifanızı bulmadan gelse de mutlu etmez. Biz mutlu olmayı öğrenmedikçe kendimizle o gelse de bizi mutlu etmez arkadaşlar. Mutlaka iç şifamızdan, kendimizden başlayalım. Kendimizi sevelim, kendimize değer verelim. Sizleri çok seviyorum. Aileme yeni katılanlar hepiniz hoş geldiniz. Kocaman M C ailesiyiz. Lütfen alma verme dengesini sağlayalım. Abone olalım. Çan var, ona basalım. Sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun. E, alma verme dengesi için aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.